Merhaba arkadaşlar, yine karşınızdayım ve bu sefer iki konudan bahsedeceğim. Ve ilk önce ilk konumuz yine sizlerle arkadaşımı tanıştırmak istiyorum.
Merhaba.
Deniz'cim biraz kendini tanıtır mısın?
Tamam benim adım Deniz. Ee, Ela'nın ve onun ablası Elif'in en iyi arkadaşı benim. Şimdi Ela ile beraber biz yeni çıkan çizgi filmden bahsedeceğiz. Hadi bakalım çizgi filmin adını söyle.
Hemen size kapaklar gösterelim.
Dijital Tayfa.
Dijital sayfa. Bakın yine Ra- Rafadan tayfa ama bu sefer dijitalle yapıyor. Bu şekilde tam göstereyim.
Ve arkadaşlar bugün o dijital tayfa karakterlerini gördüğümüz şeyleri hamurdan çıkarmaya çalışacağız. Hamurdan heykellerini yapmaya çalışacağız değil mi?
Ve resimlerini çizmeye çalışacağız.
Hı hı.
Evet ve resimlerini çizmeye çalışacağız. Sen biraz tanıt ne yapıyorlar, ne ediyorlar diye. Şimdi bu dijital tayfa karakterleri ne yapıyor, amaçları ne?
Bakın normal dijital sayfada burası normal bildiğimiz sarıydı. Bakın burada internet var renklenmiş. Gördünüz mü? Bu değişikliklerle bahsetmeye geldik.
Bakın şimdi.
Ve arkadaşımla tanıştırmak istedim.
Bakın şimdi size bir şeyler söyleyeceğim. Dijital tayfanın amacı insanlara internetin yararlarını ve zararlarını tanıtmak değil mi?
Hı hı.
İnsanları bilgilendirmek amacıyla. Tamam.
Bakın. Fark ettiğiniz üzere bunların hepsi bir şey tutuyor. Bakın hepsi bir şey tutuyor. Bir tek şu kızlar hariç. Niye mi? Ben de bilmiyorum. Buna bir araştırmanızı isterim. Yani bu çizgi filmi bir araştırmanızı isterim. Evet arkadaşlar ben şurada doğru düzgün konuşuyorum ama ses sıkıntısı var sanırım. Bir sorun olmaz diye düşünüyorum. Tekrar göstereyim. Ve şimdi heykel tıraşlarımızı yapalım.
Tamam.
Koy-
Elif biz başlıyoruz.
Evet başlayabilirsiniz arkadaşlar.
Heykel tıraş yapacağız.
Şimdi heykeller.
Rengarenk hamurlarımız.
Şöyle şunu yanına. Rengarenk hamurlarımızla eee şöyle kahramanlarımızı kısaca bir tanıtalım. Mesela bunun adı neydi?
Ha.
Selim, Selim, Mert, Kamil, Hayri, Akın ve hmm,
Hala.
Hale. Bunların heykellerini yapacağız.
Ve ön kapağını da bir göstereyim bakın. Yine tanıtan Pırıl ve arkadaşlar. Hemen bunları bir kısaca tanıtalım. Bunları da yapabiliriz. Pırıl Deha neydi bunun adı?
Nazlı.
Nazlı, Uzay, Cesur.
Tamam.
Ama cidden çok cesur. Size söyleyeyim.
Şimdi e, bu karakterlerimizin heykellerini yapacağız. Ben Kamil'i ben sen hangisini yapmak istersin Ela?
Hmm. Ben
Selim.
bu.
Hale.
Hale yapacağım. Ben Hale yapacağım.
Ben de Selim'i yapacağım.
Çünkü ikisi de kardeş olduğu için.
Ben Selim'i yapmaya çalışacağım.
Hiç fark
Selim'i yapmaya çalışacağım. Hadi bakalım. Şimdi ben e, mor hamurla Selim'i yapmaya çalışacağım. Hadi bakalım başlayalım. Önce hamurumuzu iyice yoğuruyoruz değil mi Ela?
Hı hı. Açmak için bir kutu, bir şey ya da hamur açısı kullanabilirsiniz.
Özel yerlerde bunları kullanacağız. Böyle üzerlerine şekil yapacağız.
İlk önce ben Hayri'nin tuttuğu kalkandan başlayacağım. Kalkan sonuçta daha önemli. Ben hamuru ikiye bölüyorum. Bu üst kısımdan olacak. Bakıyorum, bakarak yapmaya çalışıyorum. Üç boyutlu yapmaya çalışacağım. Şu şekilde ya da
İki boyutlu da yapabilirsiniz.
Evet ben 3 boyutlu yapmaya çalışacağım Ela gibi. Ela da sanırım öyle çalışacak. Yapabildiğimiz gibi değil mi Ela?
ben o şekilde yapmayı düşünmedim.
İki boyutlu, üç boyutlu fark etmez. Siz, siz yeter ki yapın.
Evet.
Deniz'im biraz daha kendinden bahseder misin?
Sen kendini tanıtacak mısın? Hemen.
Bence gerek yok.
Tamam.
Deniz biraz daha kendinden bahseder misin?
Tamam.
Hem bir yandan yap.
Arkadaşlara.
Ben arkadaşlarımı çok seviyorum. İyi biriyimdir. Böyle etkinlikler yapmayı çok severim.
Ve Deniz bugün bize misafir olarak geldi.
Evet.
O yüzden maskeliyiz sanırım.
Bakın şimdi ben Selim'in bacaklarını yapmaya çalışıyorum.
Evet.
Bacak arasını yapıyorum şimdi. Selim biraz zayıf olduğu için zayıfça onu yapmaya çalışacağım.
Ela'daki son durum nedir acaba?
Ben son durumda biraz zorlanıyorum. Kalkanı yaparken çok zorlandım.
İki boyutlu yapabilirsin yani yerde yapışık şekilde.
Evet.
Yapışık bir şekilde.
Üç boyutlu yapmayı deneyeceğim.
Yani iki boyutlu.
<laughs> Arkadaşlar lütfen hamurlarınızı açık bırakmayın. Kurursa yapamazsınız. Kurursa finish. This. Ama arkadaşlar cidden burada biraz dikkat etmek gerek. Hayri'nin kafası için ve bacakları için bölümler ayırdım.
Arkadaşlar Arkadaşlar ben yani pek şey <laughs> diyemem ama birazcık oldu gibi. Selim'in
Yak.
Önemli olan sizin eğlenmeniz.
evet çok güzel oluyor.
Biraz şarkı söyleyerek devam edelim mi biraz şarkıyla?
Dijital tayfa bizim adımız. <laughs>
Dikkatlidir her bir yanımız.
O trafik tayfa müziğiydi. Dijital tayfa müziği hmm, birazcık daha farklıydı.
O zaman biz sessizce yapalım gelin.
Evet.
Ben size bildiğim büyük şarkılarından söyleyebilirim. <laughs> bir saniye bir nefes alıp vermem lazım. Biliyorsunuz. Bazı insanların da sahne korkusu olabilir.
Sahne
Sahneden korkuyorum evet. Bu özelliğimi size tanıtmadım. İlk videomda
Peki Denizciğim, e, şurada bir not var sanırım. Onu okuyabilir misin bizim için?
Tabii ki hemen okuyarım. Şurada yazan. Tayfa teknoloji ve internetin güvenli kullanımı için iş başında. Dijital tayfa TRT Çocuk'ta.
Arkadaşlar lütfen interneti kullanırken çok dikkatli olalım.
Evet. Arkadaşlar e, bunu bunun saatlerini öğrenebilir ve bunu izleyebilirsiniz.
kalkanı yaptım.
İçinde drone yarışları veya farklı şeyler, internet var. Mesela
İsterseniz tablet, telefon, film olarak da izleyebilirsiniz. Televizyonda da izleyebilirsiniz. İz, izleyin ve güvenli kullan güvenli kullanım için
size bir şey söyleyeceğim.
e-postaları, kötü e-postaları ellemeyin.
Ben size bir şey söyleyeceğim. Şimdi bir bölümde oltalama diye bir şey duymuştuk. Oltalama, oltalamayı siz duydunuz mu?
Balık oltalama gibi diyorlardı.
Hayır. Evet işte böyle sanabilirsiniz ama oltalama öyle bir şey değil. Yabancı siteler kuruyorlar. Yani yalancı, gerçek olmayan siteler. İnsanları kandırıyorlar ve onları sanki e, kırmızı balığı duymuşsunuzdur. Kırmızı balık e, yemek kanıp balıkçı Hasan'ın eline düşüyor gibi. Biz de o yabancılara kanıp onların eline düşebiliriz. O sebeple bir yetişkininiz olmadan lütfen e, böyle şeylere girmeyin, yapmayın.
İnternet ortamına.
Evet, internet ortamında dikkatli olun.
Peki bizim bu güzelim şey kızlarımızda son durumlar nedir?
Ee, benim durumum çok iyi. Gerçekten çok güzel oldu. Çok eğlenceli.
Hı.
Nasıl?
Bakalım hemen koyabilir misin? Bakalım. Wow süper.
Değil mi?
Ela'da son durum neymiş bakalım hemen öğrenelim.
Hmm, kafayı kafadan başlamayı düşündüm ve çok iyi gidiyor.
Aslında sadece kalkan da yapsan olur. Önemli olan.
Evet. Sen ne yap biliyor musun? Hmm.
Kafa çok güzel gülümsüyor.
İstiyorsan Wi-Fi yap sen.
Wi-Fi kim?
Wi-Fi işareti bak şurada söyledim. Wi-Fi işaretini yapmayı deneyebilirsin.
Aynen. O.
Ve biraz bilgi açıklayabilirsin. Sizler bilgileri merak ediyorsanız eğer.
Arkadaşlar bunu araştırdım.
Bakın Hayri'yi kız gibi yapacağım. Çünkü hiç de önce Hayri'yi hamurdan yapmamıştım. Ay çok kötü oldu değil mi saçı? <laughs> Tamam ben kel kafa kaldım. Kel kafa.
Arkadaşlar e, internette iyi öğrenim için ailenize danışabilirsiniz veya araştırma yapabilirsiniz. Öğretmenlerinize, büyüklerinize sorarak bunları öğrenebilirsiniz. Arkadaşlar unutmayalım. Dikkatli olursak hayatımız daha güzel geçer. Siz dikkatli olursanız o hayat çok kötü geçer.
Evet bu benim tasarımım. Bu Deniz'in tasarımı.
Hadi gösterelim kameramıza.
Evet, son durumlarımız arkadaşlar bu şekilde.
Arkadaşlar
Resimdekine benzetmeye çalıştım böyle duran.
benimki de bu
Aynen.
Gidelim.
şekilde oldu.
E, bence Ela'nınki muhteşem oldu.
Ela'cığım dijital tayfa şarkısını söyler misin?
Bir saniye. Bakın gözlerine ışın fışkırıyormuş.
<laughs> Çok eğlenceli. Hadi söyle bakalım şarkıyı.
3, 2, 1. Dijital... Bir saniye. Dilim... Dijital söyleyemem miyim? Dijital dönüşüme alışmalı artık. Yeterince dikkatlice üreterek nasıl bir dünya şöyle bir baktık. Adımları attık düşünerek.
Çok
Çok güzel söyledin.
Şimdi olduk dijital tayfa.
Tebrik ederiz.
Bunu gerektiriyor yeni dünya. Kullanıp geçme sakın asla. Yönetelim açalım yeni sayfa.
çok iyiydin.
Arkadaşlar şimdi yapacağımız etkinlik oyun hamurlarımızı düzleştireceğiz ve onlara resimler çizeceğiz. Bunun için hadi bakalım eşyalarımızı alalım. Arkadaşlar şimdi bugünlük eserlerimiz bu kadardı. Ela bize bir şey söylemek istiyor. Söylesin bakalım acaba ne?
Arkadaşlar ezberleyin bu şarkıyı. Bir dahaki videoda söyleteceğim ha. Söylersiniz sonunda. Size söyleyeyim.
Arkadaşlar bir çok güzel oldu. Size umarım bilgi verebilmiştir. Bilmişiz, verebilmişizdir. Umarım e, oltalamanın falan ne olduğunu öğrenmişsinizdir. Kendi hamur heykellerinizi yaparsınız. Umarım videomuz size katkıda bulunur.
Arkadaşlar unutmayalım. İnternette normal sokaktaki hayat gibi düşünün. Birisi alabilir şeker verip. Unutmayalım bu örneği.
Dikkat edin ve sağlıklı kalın.
Dici dici. Şimdi görüşürüz. Dici dici dijital dijital tayfa.
Dijital, dijital type bunu gerektiriyor yeni dünya.
Bunu gerektiriyor yeni dünya. Kullanıp geçme sakın asla.
Görüşürüz.
Yönetelim açalım yeni sayfa.
Görüşürüz.
Hepinize görüşürüz arkadaşlar.
Goodbye.